Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Şu anda Kızılkoyun Nekropolisindeyiz. Görmüş olduğunuz üzere mezarların görüntüleri, yer mozaikleri, zaten bunun orijinalinin Şanlıurfa Müzesi'nde olduğunu da belirtmişler. Yine aynı şekilde kaya mezarları dediğimiz nekropoller, yani insanların ölüler şehri diye tabir ettiği alandayız. Buradaki mezar tipleri biraz daha farklı. Şu an görüyorsunuz mezarların içinde hem havut mezar hem normal mezar şeklinde yapılışlar inşa edilmiş durumda. Ki zira şu görmüş olduğunuz mezarlar da aynı şekilde biraz daha biraz daha farklı sütun örnekli yapılan mezarlar da mevcut, görüyorsunuz. İç kısımlar, alanlar şöyle bakıldığında yani şu düzen, şu görmüş olduğunuz sütun iyon düzenli yapılmış bak. Görüyor musunuz? İyonlardan gelen bu düzen bakın Şanlıurfa'da yapılabiliyor. Yani medeniyetlerin birbirleri arasındaki geçişleri görebiliyorsunuz. Sadece o sütun da var ama tek bir sütun olarak e, kalmış. Geri kalanları kimi apsis şeklinde, kimi üçgen şekilde geçişlerle başlamış. Geçiş üstündeki, şu anda diyorum ya, bakın şurada da bir insan var. Görebiliyor musunuz? Oturan bir kişi, ellerini yukarı doğru kaldırmış bir kişi var ama şu anda net, e, fazla net değil. Aynı şekilde burada da aynı figürün görüntüsünü vermişler. Dediğim gibi şu farklı bir olay. Her yerde olmuyor ve burada bunu görebildik. Herhangi bir motifler var mı diye bakıyorum arkadaşlar ama şu anda daha net olan bir şey göremedim. Şurası da giriş kısmı. Şimdi çıkalım. Diğer yan taraflara geçelim. Mesela giriş kısmı da tamamen bu şekilde. Onlarca niş görüntüsüyle yapılmış.
Mezarların içinde e, görüyorsunuz aslında bazı kabartmalar var. Çok e, ne diyeyim size, çok belirgin değil. Ama görmek istediğinizde bunu anlayabiliyorsunuz. Yani normalde şunu, şu görüntüyü mesela biz e, Mersin Demirci'deki e, bir kaya mezarı içindeki lahitin üstünde oturan aslan görüntülü gibi düşünebiliriz. Ama oradakiler biraz daha gerçekçi ve daha belirgindi. Tabii ki gördüğünüzde direkt benziyordu ama bu da oradan kalır bir yanı yok. İnsanlar kaya oyup bir kabartma yapması da sıradan bir iş değil sonuçta. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi farklı farklı e, şeyler görüyorsunuz. Yani memleketin her yeri ayrı ayrı güzellikleri kendi içinde barındırıyor. Benim kanalımda bugüne kadar onlarca kaya mezarı, onlarca bu tip yapıları gördünüz. Bakın, aynı tip, aynı mantıkta yapılmış, aslında insanın ölümüyle alakalı yapılmış olan kaya mezarlarınıza geldiğinizde farklı şeyler de görebiliyorsunuz. O yüzden diyorum ya, bakın mesela görüyor musunuz? Taştaki işleme, yani basit şeyler olarak görüyoruz ama maalesef e, bölgeler değiştiğinde bile insanlar, çünkü farklı insanlar yaşadı. Farklı ustaların elinden geçti bu alanlar. O yüzden bu alanlar gerçekten tarihsel olarak önemli. Boş bir oda olarak görebiliyorsunuz. Birçok insan diyordur boş odaları gösteriyorsun. Hani görmek istediğinizde bakış açısıyla alakalı diye düşünüyorum ben bu konuyu. Bu şekilde zemine doğru merdivenli olan mezarlar da var. Çünkü bir yamaçtasınız. Görmüş olduğunuz gibi mezarlar. Üst kat normalde şurası kapalı. Tabii ki de zamanla kırıldı. Zemine doğru olan alanlarda da bu şekilde oluyor. Mesela yamaç, yamaçtasınız. En alttakiler de zemine doğru merdiven yapıyordu. Aslında neredeyse hepsini parçalamışlar. Yani bu zamanla mı artık sonraki dönemdeki kullanan insanlar mı birbirleriyle geçiş için bir havalandırma sistemi yapılmış gibi görülüyor. Mezarlar da kırılmış. Şu anda da çok sağlıklı mı değil mi kontrol edemiyorum ama bu şekilde kaya içi mezarlarda inşa edilmiş ki zira görüyorsunuz geçişler var. Odadan mezara geçiş aynı şekilde bu alanda da inşa edilmiş durumda. Sonradan e, bu alanların kullanıldığına dair en önemli göstergelerden biri de pencerelerdir. Evet, şöyle bir bekletelim. Şöyle tam net bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Mesela birinde arası full boş iken burası da normal sedir sistemli bir mezar.
Şu an bu alandan çıktıktan sonra şu noktayı görüyorsunuz. İçeri girip e, çıkmak istiyorum. Diyorum ya, mağara tarzında, yani mezar içine giriyorsunuz. Mezarın içinden daha çok derine giden mezarlar var. Bu da mağara görüntülü mezarlar. Bunlar Türkiye'nin her yerinde olmuyor arkadaşlar. Önce onu belirteyim. Şöyle flaşımız ve ışığımız yetmiyor maalesef. Yanımızda e, ışıklandırma olmuş olur diye fenerimizi getirmediğimiz için. Yani bunların Türkiye'de her yerde benzerini göremezsiniz. O yüzden ya benim e, define arayan arkadaşlar için diyorum. Bizim bölgede bir tane kaya mezarı var. Onun içinde bir açalım. Örnek şuradan anlatabilirsek. Siz şurası kapalı olduğunu düşünün. Siz buradan sonra bir oda daha var. Burayı kıralım. İçeride arka odada başka mezarlar vardır diye kazı yaparsanız maalesef şu düz duvarı delersiniz. Deldiğiniz gibi kalır. Bu yapılış ve görüntü olarak buraya özel, yani bölgesel olarak bunlar var. Her medeniyetin her kaya mezarında bu anlayış maalesef yok. Bunu diyorum ki kesinlikle yabana atmayın. Çünkü birçok insan mezarlar konusunda çok yanlış yönlendirmelerden dolayı e, olmayan bir şeyi varmış gibi arıyor. Sonrasında görüyorsunuz böyle kırıklar, buralar kırılıyor falan filan. Kısacası yani yapmış olduğumuz işte e, kesinlikle mantığın dışında bir şey kabul etmememiz gerekiyor. Şimdi tekrardan dışarı çıkalım. Diğer alan, bakın girişi çok büyük. Devasa büyüklükte yapılmış. İçine giriyorsunuz. Mükemmel bir şekilde temizlik var. Ee, ve üstünde mesela bir odayı düşünün. Düz bir odayı görüyorsunuz. Ee, güzel bir şekilde işlenmiş. Gerçekten insan etkileniyor. E, deminki bahsettiğim olay bu. Hani bunların altında bir şey aramanız mantıklı değil. Görüyorsunuz. Çok güzel yapılmış. İşçiliği gerçekten güzel. Ve bu kayayı işlemek biraz zor arkadaşlar. Diğer küf kayalar, yani iğmi dediğimiz, volkanik dediğimiz o yumuşak tipli kayalardan değil. Bu biraz daha sert. İşlemesi o kadar da kolay değil. Yani bizim kayaları, yani İç Anadolu bölgesinin kayasını şöyle tuttuğunuzda buradan alabilirsiniz elinizle bile. Ve mükemmel şekilde her yerini düzlemişler arkadaşlar. İşçiliği güzel. Nekropol e, Yunanca bir kelimedir. Bilmeyenler için söylüyorum. E, Ölüler şehri anlamına gelir. Biz şu anda Ölüler şehrindeyiz. Bu görmüş olduğunuz mezar girişiyle zaten bizi yeterince etkiliyor. Görsel şovu gerçekten insanın gözlerine hitap ediyor. Mesela burada da Şöyle bir açıklama çok belirgin olmayabilir ama yas tutan kadın heykeli, Roma asker heykeli, arka ölü yatağı canlandırma falan. Yani canlandırma yapılıyor. Böyle içeri girdiğinizde şunu görünce korkmayın arkadaşlar. Ve içeri girdiğinizde e, oda içinde bir mezar. Şu görmüş olduğunuz lahit mezar. E, bu sistemde Şanlıurfa ve bazı bölgelere özel bir durum. Hani içeri girdiğinizde böyle mağaralaşma, yani mağaraya doğru gidip de bir mezarlaşma her yerde yok. Onu belirteyim. Yani bir kaya mezarına girdiğinizde görüyorsunuz. İçine böyle takılarını falan koymuşlar. Daha net göstermek için biraz daha e, anlatmak gerekirse. Bir lahit mezar açtığınızda şu karşıda görmüş olduğunuz şu an ışığımızın altındaki bir gözyaşı şey, e, bir kandildir. Şurada görmüş olduğunuz bir gözyaşı şişesidir. Şu karşıda görmüş olduğunuz bir gözyaşı şişesidir. Diğer karşıda aynı şekilde gözyaşı şişesidir. E, takı seti olaraktan görüyorsunuz boyun kısmına bir takı seti konulmuş. Ağız kısmında herhangi bir şey yok. Bilek, el bileğinde bir tane bilezik ve bacakta olmak üzere bir de bilezik mevcut. Bu ne demek oluyor? Eğer ki boyun ve e, ellere baktığımızda baktığımızda bu bir bayan mezarı gibi anlatılmaya çalışılıyor. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Işığımızı tekrardan bir açalım. Dediğimiz gibi canlandırma bu alanda. Burada kılıcı görebiliyorsunuz. Aynı şekilde şöyle göstereyim. Bakın kırılmış. Yani bu şekilde konulması da diyorum ya çok. Ee, bir kalkan, yay. Şöyle, şöyle biraz daha düzeltelim de düzgün dursun derdindeyim arkadaşlar. Muhtemelen buraya gelen insanlardan biri çekti ve kopar, kırıldı. Yani bu kadar. Şunu da vurmuşlar, kırılmış görüyorsunuz. Yani insanlar buraya güzel şeyler yapıyor. Yani bunlara zarar vermek çok da mantıklı değil. Görüyorsunuz. Tamamen zırhlar. Görsel bir anlatım var. Gerçekten güzel bir e, şey olmuş burada. Görüyorsunuz mezar içine girdiğimizde kapı girişinde mesela bir tane lahit mezar duruyor. İçinde aynı şekilde ölüler. Bir tane ölü çoğu zaman olmuyor, onu belirteyim. Mesela bakın kandil. Yani bu kadar e, serbest olması çok güzel. İnşallah buradaki şu şeyleri gerçek sanıp da şunları alalım da götürelim gibisinden düşünen o insanlar olmayacaktır. Bazılarına bir şey demek de çok doğru gelmiyor. Görüyorsunuz.
Kandil, küçük kandil de var. Gözyaşı şişesi, bir kapak, bir testi var şu anda görebildiğim. Yine aynı şekilde dip kısımda bir kandil var. Burada genelde olması gereken, yani lahit mezar da açsanız, ne açarsanız açın bir insanın mezarından çıkacak malzemeler şu görmüş olduklarınız. Kandil, gözyaşı şişesi, bu cam da olur, pişmiş toprak da olur. Fark etmiyor. Genel anlamda bunlar çıkacak. Bakın şu şekilde. Demek istediğim bu arkadaşlar, yani örnek diyorum, şunu denemek için şöyle göstereyim. Bu bir kandildir. Görüyorsunuz. Şöyle göstermek için alıyorum bunu da. Tekrardan bırakalım. Aynı şekilde kandil. Bakın tam da yerinde. Tam aydınlatma alanları. Mesela buraları kazarken şu görmüş olduğunuz alan var ya, orayı şu görmüş olduğunuz küçük kandillerle aydınlatılıyordu. Şu kandili mesela oraya koyuyorsunuz dip kısma. Bunlar da aydınlatmayı sağlıyorlardı. Bakın buralar dediğim gibi o dönemde insanların mezarlarının içine koyduğu anlayıştır şu. Bununla alakalı zaten anlatımları, paylaşımlarınızı çok yaptım ben. Kandilin e, farklı bir düşüncesi var insanlarda. Mezarı koruduğunun düşüncesi bile var. E, bununla alakalı derin bir e, yani güzel bir yazı yazmıştım. Onu tekrardan bu video altına da paylaşmaya çalışacağım. Genelde mezarların içindeki görüntüleri gördünüz. Neredeyse tamamında aynı mantıkta aynı malzemeler konuluyordu. Siz ne açarsanız açın, mezardan çıkacak malzeme değişmez. Şimdi bunu anlamışızdır. Görüyorsunuz. Örnek diyorum mesela. Böyle bir şey konulmuş. Bu şekilde. Bunu anlamışızdır umarım. Çünkü e, bu kadar büyük bir mezarın içi boş değildir. Veya şunu bulduğunuzda şu kadar para ediyor diye yanlış yaklaşımlar var. Kesinlikle bu düşüncede kendinizi buna yönlendirip de bu şekilde bir alan açıp da içinden çok büyük beklentileriniz olmasın. Yani böyle büyük bir mezar açtığınızda bile içinden çıkacak malzemeler görmüş olduğunuz gibi bunlardan farklı bir şey değil. Tek kişi değil arkadaşlar. Öncelikle onu da belirteyim. Şuradan geçeceğim sırf videoyu çekebilmek için. Evet. Alt kat aslında burayla burası patlatılmış arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz mezarın normalde apsisi bu. Kaya içi mezar, lahit mezar, kaya içi mezar, normal mezar ve lahit mezarı görüyorsunuz. Bazı alanlarda büyük mezarlarda inşa edilmiş. Bu da diyorum ben tamamen kaliteyle alakalı. Ailecek gömüyorlar bunlar çünkü. Sıradan insanlar değil bunlar. Onu belirteyim. Kimi eski, kimi yeni. Yani birbirinden farklı dönemde de kullanılmış bu mezarlar. Bu da çok net bir şekilde belli oluyor.
Şimdi şu kapı girişi gerçekten etkileyici. Şu görmüş olduğunuz sistem, görüntü, yapılış şekli çok fazla güzel bu bölgede görebileceğiniz bir kaya mezarlarından değil. Onu göstermek için fazla gitmeden şu şekilde gösterimler yapıp şu anda e, biz bu alandan çıktık. Canlandırmanın olduğu alan orası. Şu anda mezarlarda takım tam karşımıza aldık. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir alan. Gerçekten insan etkileniyor. Özellikle şuranın üstündeki direkler nerede onu çok merak ediyorum. Şu ve şu kapının girişindeki. Zaten oradaki kırılmış. Şununla aynı mantıkta da yapılmış olabilir, bilmiyorum ama şu ortadaki mezarın e, direkleri ve üst kısım friz veya abaküs nasıl bir görüntüdeydi çok merak ediyorum onu da. E, şunu söylemek istiyorum. Burada sunaklar var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sunak var. Sunak eski insanların mezarları armağan için. Yani şöyle söyleyebiliriz. Biz şu anda mezarlarımıza kendi e, vefat eden insanlarımızın mezarlarına gittiğimizde neler yapıyorsak o insanların o dönemdeki dini inançlarından dolayı bu çift yaklaşımlar oluyordu. Din, din, din eski dönemlerin en güçlü en güçlü şeyiydi arkadaşlar. Dinin üstünde ne kral ne bir şey vardı. Yani dinin etkisi eski dönemde gerçekten fazlaydı. Ee, şu şekilde önce açıklamasını da göstereyim. Bunlar replikalar arkadaşlar. Bir mezarı görmüş olduğunuz gibi sütun, yani sürgülü taşla kapatabilecek şekilde kendilerini e, bu şekilde mezarlar inşa etmişler. Mezar kalınlığımıza baktığımızda yaklaşık elli santim genişliğinde, yüz yirmi yüz otuz santim çapında, bu da yaklaşık yedi yüz sekiz kilodan daha ağır olacağını gösteriyor. Yani yaklaşık bir tona yakın bir taşı bu alanda oluşturmuşlar. Sırf kendi girişlerini, kendi mezarlarını koruması için. Şu şekilde mezar görüntüleri. Bakın hem apsis hem üçgen farklı bir görüntü olmuş. Bu deminki mezarlardan bakın. Deminki mezarlardan sonraki dönemde yapılmış. Görüyorsunuz mezar anlayışı, mezarın içinden diğer tarafa geçiş. Bu da son mezar. Artık buranın arkasında da bir şey aramanın bir mantığı yok. Şu taş aslında buranın sonraki dönemde yapıldığını anlatıyor. Zira bakın burası eski. Çünkü burası açılmış. Buraya bir inşaat yapılmış. Bu taş sonradan yapılmış. Akabinde arka tarafa bakın, şu taştaki görüntüyle arkadaki tarafın görüntüsü bile aynı değil. Bunu diyorum ya, görsellik olarak baktığınızda bile anlayabiliyorsunuz.
Yani diyeceksiniz ki nasıl anladın? Arkadaşlar şuradan baktığınızda diyorum ya, şurası, bu mezar sonradan inşa edilmiş. Yani şu kapı savunma sistemi eski, ona bir şey demiyorum. Ama şu görmüş olduğunuz mezar ve geri tarafı sonradan eklenmiş bu alana. Evet. Bunlar dediğim gibi bunların orijinalleri Şanlıurfa Müzesi'nde sergileniyormuş. Onu da belirtelim. Belki olur da Şanlıurfa Müzesi'ne gidersek o heykelleri buradan çıktığını da belirtiriz. Bunlar normal yaşam odaları arkadaşlar. Burası mezar değil. Mezar diyen olabilir, bilmiyorum. Ben katılmıyorum. Çünkü mezarla alakalı bir görüntü, bir e, şöyle bir baktığımızda herhangi bir görüntü yok. Yani buraya insanı getirip de boş bir odaya gömmezler. Aynı şekilde burası da aynı görüntüde yapılmış normal bir yaşam odası gibi inşa edilmiş durum. Mezarın olduğu yer kendini belli ediyor arkadaşlar. O yüzden diyorum ya, Kızılkoyun Nekropolüne kesinlikle gelmenizi ve görmenizi isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.